Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, şey yapacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak. E, başlayalım. Bakın. Pantolonları. Ve bir kafa çıkıyor. Kafada iki yüzlü. Yorumlara yazabilirsiniz hangi yüz olsun. Bence şu şöyle olmasından tercih ederim. Şimdi şu şapka var. Şapkanın camı. Bunları takalım. Ve çok güzel kalkabiliyor. Kalkıp geri olabiliyor. Şimdi bunu yapacağız. Sürpriz. Ne çıkacak? Çok merak ediyorum ben de. Bakın şöyle, bu herhalde ışığı. Bakın tekerleri. Lastiklerini takıp öyle koyacağız. İki teker, iki lastik var. Ve bakalım. Motora benziyor ve bakalım şimdi. Şöyle takalım ve motor çıktı. Bakın. Polis motoruymuş. Burada İngilizce polis yazıyor. Oturttu, oturtturalım. Şimdi biraz zor oturuyor ve gayet basit oturduk. Oturttuk ve çok güzel oldu. Ve gayet güzel oldu bence. Bakın. Tam gidemiyor ama olsun. Bakın şöyle, bunu da böyle Lego tabanlarınız varsa üstüne takabilirsiniz. Evet. Ve gayet güzel. Yorumlar yazabilirsiniz nasıl olduğunu. Evet. Ve daha farklı bu çıktı. Ve daha farklı, daha güzel videolar çekmem için abone olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.